Merhabalar sevgili İkizler Burcu ve özellikle yükselen burcunuz İkizlerse hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili İkizler, Haziran ayı sizin yorumunuzla karşınızdayım. Haziran ayında ikizleri neler bekliyor, bunları masaya yatıracağız. Ve sevgili İkizler, özellikle Merkür Retrosu öncelikle sizin burcunuzdaydı. Şimdi birkaç gün, son 10 gündür Boğa burcu üzerinde ve 12. evinizde biraz moral bozukluğuna <laughs> bırakabilir yerini, biraz moralsiz kalabilirsiniz. Ama bu Merkür Retrosu, bilmiyorum siz de öyle hissettiniz mi? Videomun altına yazarsınız. Aslında sizi destekleyen bir Merkür Retrosu'ydu. Kuzey Ay düğümünden de etkiliydi, güzel, olumlu bir etki aldı ve sizin yöneticiniz. Yani dolayısıyla hem önce yükseleninizde sonra da 12. evinizde retro idi ama bu biraz yerini duygusallıkla veya belki ikili ilişkilerde biraz iletişim sıkıntısıyla değerlendirmiş olabilir. Şimdi gelelim bu ayın detaylarına. Ayın 3'ünde, 4'ünde ve 5'inde biraz sıkıntılı olabiliriz. Biraz gergin olabiliriz. Bunun sebebi şu: karşılıklı çatışma hali olabilir. 3'ünde artık Merkür Retrosu sona eriyor. Ayın sizin de 12. evinizde. Dolayısıyla bu 12. ev duygu dünyamız, sırt noktamız. Yani çok kontrol edebildiğimiz bir yer değil. Rüyalarımız, sıkıntılı konularımız, psikolojimiz, bunların hepsi 12. evle ilgili. Burada artık Merkür stationary pozisyonunda, yani ne geri gidiyor ne ileri gidiyor. Bir gün, 1,5 gün, 2 gün boyunca diyebilirim. Ve hemen o günlerde ayın 5'inde de Satürn Retrosu başlıyor. Satürn Retrosu da başladığı günlerde sıkıntılı olabilir. Hemen derece eksiltmeyeceği için o da stationary pozisyonda kalır. 5 Haziran'da demek ki 3, 4 ve 5'ine, hatta 6 Haziran'a dikkat edelim. Ben daha çok danışanlarımı 5 ve 6'sında gergin olabilirsiniz diye uyardım. Aklınızda olsun. Videomun altına yazarsınız eğer böyle bir gerginlik hissettinizse. Şimdi Satürn Retrosu tabii ki uzun sürüyor. O bir Merkür Retrosu gibi değil ama Satürn'ün zaten bir burcu tamamlayışı 2,5 yıl ve Kova üzerinde biliyorsunuz. Şimdi 7 Mart 2023'e kadar Satürn halen Kova üzerinde. Son 6 ayında bazı ödüller verecek. Sizin de özellikle 9. evinizde ilerlediği için sizi daha çok uluslararası bazı konularda girişimci olabileceğinizi ya da internet üzerinde bazı konularda girişimci olabileceğinizi, kendinize yeni internet mecraları, e-ticaret siteleri açabileceğinizi, yepyeni bir eğitime, yüksek eğitim kariyerine ya da lise sonrası kariyere başlamak üzere, üniversite seçimine, bölüm seçimine başlamak üzere bazı aksiyonlar aldırabilir.
Son 6 ayında özellikle mesleğinizi net olarak seçebilirsiniz. Bu işte Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak, Şubat 2023'e denk düşüyor. Fakat şimdi Satürn retrosu var dedim. 25 derece Kova burcu da başlıyor. 18 dereceye kadar da derece eksiltiyor. Ne zamana kadar? Ekim ayına kadar. 22 Ekim'di galiba. 23 Ekim'e kadar retro olarak devam edecek. Sonra tekrar o dereceleri toplayacak. Demek ki Satürn öncelikle 9. evinizde Kova ve tam karşı noktasında Aslan 3. evinizde 9-3 aksında eğer kişisel bir gezegeniniz varsa ya da tam tersi tehlikeli, sıkıntılı Plüton gibi bir gezegeniniz varsa sizi olumlu ya da olumsuz etkileyecek demektir. Buna biraz dikkat edeceğiz. 25 ile 18 derece arasındaysa özellikle bu Plüton ya da Satürn'ünüz ya da belki Jüpiter'iniz, o zaman sizi nasıl etkileyeceğini yorumlayacağız. Videomun altına yazarsınız. Geçen yılda 24 Mayıs ile 10 Ekim tarihleri arasında Satürn retroydu. O zaman her ne yaşadınızsa şimdi bir benzerini yaşayacaksınız. Tabii ki dereceleri değişeceği için doğrudan etki de edebilir bir Plüton'unuza. Bu böyle bir parantez açmış olduk. Bunu ayrıca bir video ile aktarmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu haftanın, bu ayın biraz eleştiriler toplayacağımız, biraz duygusal bir ay olacağını kaçırmayalım gözden. Sevgili ikizler, duygusallıkta pek yoksunuz ama Venüs'le Uranüs'ün çok güzel bir kavuşumu var. Kuzey Ay düğümü de buna eşlik ediyor. Boğa burcu üzerinde ve sizin de 12. evinizde. Rüyalar, mesajlı rüyalar, dualarınızın kabulü. Tam böyle odaklandığınız konularda bir iş varsa 6. eviniz, 12. eviniz her ikisi birden etkilenir. Çünkü bakınız, olumsuz yerleşimleriniz varsa bu durumda biz karşı noktaya da bakarız. Yani 6. ev orası 12-6. Orası işle alakalı gündemlerinizi gösteriyor. 6-12 aksında sizin de kişisel gezegen yerleşimleriniz varsa bu Venüs, Uranüs, Kuzey düğüm kavuşumundan, tam kavuşumundan olumlu etki alırsınız. Bakın 13'ünden itibaren güzel günler başlıyor diyebilirim. Aslında bu Venüs, Uranüs, Kuzey düğüm kavuşumu birkaç gün sürüyor. Sadece tek gün değil. 13 Haziran'da Merkür ikizlere geçiyor. Yani sizin yükseleninize, güneşiniz ikizlerse de doğum gününüz kutlu olsun. Bu durumda Merkür de sizin yükseleninize geçiş yapıyor. Geri giderken Boğa'ya gitmişti Mayıs'ın sonunda. Bir 10 gün kadar da Boğa'da, 15 gün kadar da Boğa'da kaldı. Şimdi bu sizin yükselenize geçtikten sonra sizinle ilgili hem sizin dışarıya haberler vermeniz hem de dışarıdan güzel haberler almanız anlamına gelir. Ticaretiniz, eğer ticaret yapıyorsanız ticaretiniz hızlanacak anlamına gelir. Eğitim, kariyer, her türlü konuda çok hızlı haberler alacağınız anlamına gelir. Ve ayın 14'ünde Bir yay burcu üzerinde dolunayımız var. 23 derece yay burcu üzerinde. An haritasında da terazi yükseliyor sevgili ikizler. Dolayısıyla bu sizin için 7. evinizde yay, ikizler tam karşı noktanızda. Evlilikle ilgili kararlar olabilir. Eğer evliyseniz bu evliliğinizle ilgili gidişatıyla ilgili belki istekleriniz olabilir. Evliyseniz ve de çocuğunuz yoksa bununla ilgili kesin bir karar alabilirsiniz. Çocuk istiyorum ya da kesinlikle istemiyorum gibi olabilir bu. Bu ara bunu çok duymaya başladım. Sebebini bilmiyorum ama kesinlikle çocuk istemiyorum kararlılığında olan insanlar var. Şimdi bu ısrarla yapmak istediğiniz ama epeydir yapamadığınız ve gerçekleştiremediğiniz bir konuda karar almak aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Şöyle örnek vereyim. Epeydir kilo vermek istersiniz, bir türlü olmaz. Gerçekten de haftalarca aç kalırsınız. Ne bileyim bir takım diyetler uygularsınız, spor yaparsınız. Bir türlü olmadığını görürsünüz ya da geriye dönüş olur. Şimdi biraz burada kararlı duruş sergileyeceksiniz. Ama bu 1-7 aksını etkilediği için eşle ilgili konularda da ortakla ilgili yaşam içinde kim size ortak? Sevgiliniz de olabilir elbette. 5. ev değil de 7. ev olmasına rağmen eşiniz, sevgiliniz, herhangi biri, hayatınızı paylaştığınız, iş ortağınız, avukatınız her neyse bu kişilerden biriyle de ilgili nasıl diyelim olmayacak bir şeyin peşinden gidebilirsiniz. Çok da böyle değmeyecek bir konu olabilir. Olmayacak birinin, değmeyecek birinin peşinden gidebilirsiniz. Aklınızdan bir türlü çıkaramamış olabilirsiniz. Bu eşle ilgili, eş olmakla ilgili, birlikte olmakla ve evlenmekle ilgili bir gündem de olabilir. Ya da birlikte, ortak, hiç değmeyecek bir konuda, hiç değmeyecek bir iş için heves ediyor da olabilirsiniz. Burada vazgeçmek değil, tam tersi bunu artık kesinlikle peşine düşmek ve kesinleştirmek konusunda bir güç bulacaksınız. Bakın epeydir değmeyecek bir şeyin peşinde gidiyor olabilirsiniz dedim ama bunu gerçekleştirmek üzere de güç topladığınız bir dolunay. Terazi uyum demek. Artık bir uyum gösterin birilerine, bir şeylere, belki parasızlığa, bilmiyorum. Her şeye uyum gösterebiliyor insanoğlu. Burada olmayacak şeylerin peşinde, yıllardır tamamlanmamış konuların, aylardır sürüncemede kalmış konuların peşinde gitmek, ısrarla yapamadığımız şeylerin artık yapmak üzere, gerçekleştirmek üzere gayret gösterdiğimiz bir dolunay olacak. 23 derece yayda. Dolayısıyla diğer ateş gruplarını da dikkate alırız. Yay, Aslan, Koç burcunu. Dolayısıyla yayda, Aslan'da, Koç'ta 23 dereceye yakın. Hani 17-18 dereceden 27-28 dereceye kadar kişisel gezegenleriniz varsa yay ve ikizlerde yine yükselen 1 ve 7'de kişisel gezegenleriniz varsa, güneşiniz ikizlerse doğrudan etki alırsınız sevgili ikizler. Yükseleniniz ikizlerse de güneşiniz, ayınız ikizlerse de doğrudan etki alırsınız. Detay veririm tabii ki tarih yaklaştığında ve 15 Haziran'da Venüs'le Kuzey Ay düğümünün çok güzel bir kavuşumu var. Bu kavuşum Yine 12. evinizde, daha önce de söylemiştim bunu. Halen devam ediyor bu açı. Ve 19 Haziran'da Venüs Satürn karesi var. Her ne yapıyorsanız onunla ilgili bir otorite baba ya da bir otorite patron, yaşlı biri ya da sözünü dinlediğiniz biri, sözü itibarlı biri, size göre sözü itibarlı biri. Bu bazen patron olabiliyor. Bazen ev sahibimiz de olabiliyor. İşte o kişinin sözünün şu anda itibarı var demektir. O otoritenin sözünü dinleyeceksiniz, eleştiri toplayacaksınız demektir. Dinleme edebilirsiniz. Bu bir özgür irade alanı zaten. Ama otorite hem de Ay da Balık burcunda aynı gün 19 Haziran'da biraz eleştiri toplayacaksınız. Bu eleştiri öyle ki 13 Temmuz'a kadar sürebilir, aklınızda olsun. 21 Haziran'da, önce 20 Haziran'da artık biraz gelecek planlama konuları var, Merkür etkisi. Geleceğinizi planlayacaksınız 20 Haziran'da. 21 Haziran'da Güneş artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Sizin ikinci ev para alanınız. Demek oluyor ki parayla ilgili pek çok plan yapabilirsiniz. Paranızı kullanmak üzere, birilerinin parasını kullanmak üzere, ikinci ev ve 8. ev, kredi almak üzere ya da kredili ya da kredisiz aksiyon almak üzere pek çok fırsatınız olabilir. Ve 23 Haziran'da Venüs de artık ikizlere geçiyor. Venüs para demek. Venüs aynı zamanda estetik demek, güzellik, sanat demek, sanatla uğraşıyor olabilirsiniz. Venüs'ün özellikle ikizlere geçişi, sizin yükseleninize geçişi çokça sizi sanat konusunda bilinçlendirebilir. Farklı yerleri görmek üzere yola da çıkarabilir. Sanat konusunda özellikle. Farklı ülkelerin müzelerine gitmek istiyor olabilirsiniz. Ah keşke ben de gitsem. Tekrar tekrar o Floransa'ya gitsem, Roma'ya gitsem. Elbette şu da var, şu da var. Paylaşayım burada. Pek çok Avrupa ülkesinde çok ilginçtir ki teknoloji müzeleri diye eski televizyonların sergilendiğini gördüm. Biliyorsunuz ben Ankara'da yaşıyorum ve Ankara'da devasa bir Anadolu Medeniyetler Müzesi var. Görmenizi çok isterim. 5000-6000 yıllık ürünleri, bu toprakların ürünlerini görmenizi çok isterim. Sevgili ikizler, her zaman bir sanat gözü var. Merkür yöneticisi olan ikizler. O sebeple Ankara'ya yolunuz düşerse, başka ilde yaşıyorsanız Ulus'taki Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni görün, çok isterim. Kapattık konuyu. Şimdi artık son 10 gün kadar yengeçte olacak. Yuva ile ilgili çok konumuz olabilir. Anne babamızın gündemi bizim gündemimiz olabilir. 28 Haziran'da Neptün retroya geçiyor. Çok önemi yok. Kitleleri, kurumları, kuruluşları ve halkları ilgilendiriyor. Jenerasyonları ilgilendiriyor. Neptün'ün retrosu illa kişilere duygusallık verir diye bir klişe yok. Zaten 25'ten 22 dereceye kadar düşecek. Balıkta ya da diğer su grubu yerleşimlerinde, yengeçte, akrepte yerleşimleriniz 22 arasındaysa belki etkilenirsiniz ama söylüyorum tekrar, jenerasyon gezegenlerinin retrolarının, Plüton'un ve bu Neptün'ün bu kadar da hayat kalitemizi değiştirecek etkileri yok. Bir Merkür-Venüs retrosu gibi. 29 Haziran'da Yengeç üzerinde para alanınızda yine bir yeni ay var. Yepyeni bir başlangıç yapma aşamasında olduğunuzu gösteriyor. Bu 7 derece Yengeç'te olduğu için biraz da duygusal bir nokta. Öncelikle sevgili ikizler, baba ya da otorite tarafından, o eleştiren kişiler tarafından destek bulabilirsiniz. Bu bir ihtimal. Ve bu aynı zamanda duygusal tepkilerinizden dolayı onları küstürüp de sonra yeniden barıştığınız günler olabilir. Aynı zamanda ikinci evinizde olduğu için çok gerekli gördüğünüz ve gerçekten çok istediğiniz niyetlerinizle ilgili, Hıdrellez'de dilediğiniz niyetlerinizle ilgili harcama yapacak olabilirsiniz. Bazı ikizler burçları özellikle bebek sahibi, bu da bir variyet, bebek sahibi olabilmek için yatırım yapabiliyor. Yani işte ödemeler yapabiliyor, ekstra böyle bir planlama yapabiliyor. Hekim kanalıyla böyle bir mikro enjeksiyon tüp bebek dileyen ikizler için söylüyorum. Ve 7 derece yengeçte olduğu için 2 dereceden 12-13 dereceye kadar ki su grubu yerleşimlerinde kişisel gezegenleriniz var mı diye bakacaksınız. Bu da yengeçte, akrepte ve balıkta 2 ve 12 derece arasında özellikle Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz varsa sizi çok olumlu etkileyecek sevgili ikizler. Ve aynı zamanda tabii ki tersi de geçerli. Olumsuz bir gezegen yerleşiminiz varsa da etkilenirsiniz. Ve sevgili ikizler, bu ay özellikle yağışlara çok dikkatinizi çekmek istiyorum. Bütün burçlar için bunu söylüyorum. Haziran boyunca 2'si, 3'ü, 4'ünden itibaren çok yoğun yağışlar geliyor. Nisan'daki o balık burcuna toplanan, Neptün üzerine toplanan diğer pek çok gezegen şimdi bunların etkisini gösteriyor. Elbette bizim ülkemizde özellikle 40 ikindiler dediğimiz ikindi yağmurları Haziran ayında, Mayıs ayında boy gösterir. Fakat bunlar artık iklim değişikliklerinden dolayı devasa sorunlar yaratabilecek yağışlar ve çok şiddetli yağışlar 45 gün kadar sürecek ve orman yangınları yerini alacak Temmuz'da. Bunlarla ilgili de konuşacağız, uyaracağım. Bu yıl özellikle yaz dönemi boyunca Ekim ayına kadar problemli her türlü konuyu çok toksik yaşayacağız. Yani sıkıntılı süreçleri olabilir. Özellikle beni Avrupa'dan izleyen pek çok danışanım var. Onlara buradan selam olsun. Hollanda'daki, Fransa'daki, Almanya'daki sel baskınlarını, Belçika'daki sel baskınlarını unutmadık. Orada hayatını kaybeden vatandaşları unutmadık. Dolayısıyla bu yağmurlarla ilgili Haziran ayında çok uyanık olmanız gerekiyor sevgili ikizler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takibe alırsanız da çok memnun olurum. Videolardan ilk yayınlandığı gün bildirimler almak istiyorsanız da bildirimleri açın. Haberdar olun. Böylelikle görüşmek üzere. Hoşça kalın.